Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şu kapılardan şey geldi bana. Manga Kenzi geldi. Bakın. Manga Kenzi Hiper Sars kostümü sanırım. Bakın şimdi Hiper Sars'a dönüşüyor böyle. Ama benim şeyin Hiper Sars'ı yok. Bence çok güzel bir kostüm. Manga Kenzi. İyi ki bunu çekmişler. Bu arada bu kulübe de gelmeyi unutmayın. Lütfen gelin. Bu kulüpte şu an bir, Arkadaşlar bu kulüpte şu an tanıdığım, yani benim tanıdığım 4 tane YouTuber var. Benim tanıdığım. Şimdi şuradaki mega kutuyu da açacağız. İnşallah karakter çıkar ya. Yani bakın 3 tane mega kutu açtım. Çıkmadı bir şey. Geçen hani bir keresinde mega kutular geri dönmüştü ya arkadaşlar. O zaman o zaman döndüğünde bana Willow çıkmıştı. Willow da çok iyi değildi. Ultisi ya. Yani gaz olunca bir de gazın önündeyken acayip iyi oluyor. Süper baba oluyor. Mük oluyor. Mük. Ben bu arada hesabım banlandı. Direkt hesabım savaşçı oldu. Herkese böyle dislike attım. Dislike, dislike. Bir de şöyle ünlem işareti koydum. Gelmeyin. Oy kavga. Kavgaları severiz. Oo gel buraya. Adamsın. Lan daha 8 kişi mi var? Gaz baksana çok korkmuş. Herkese bak, gelen geçene böyle dislike basıyorum ben. Wolf. Wolf'a dislike basacağım. Lan kendini attı gerizekalı ya. Bonnie. Bonnie mi yenecek? İkisi de yenemedi ve bedava yük. 6 tane yüküm oldu. Bakın şimdi. Geliyorum. Dislike. Arkadaş olalım. Beni şikayet etme. Arkadaş, arkadaş olalım. Arkadaş olalım. Oy evet evet evet. Ama seni kesmeyi işareti koyacağım. Ha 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 ha. Gel arkadaş olduk değil mi? Arkadaşız biz. Lan arkadaşız biz. Terbiyesiz. Lan bak onun ağlarını.
2006 ne? Şu Zenith'e gitmek istiyorum da hasarı çok. Yakından bir de. Lan ultisi var ikisinde. Benim bir bok ultim yok. Aa. Şimdi Janet bak buraya gelecek. Ah diye keseceğim. Bu arada atışları da güzel. Ultisini denedim ben az önce kayıtta başlamadan. Gideyim mi? Gitmeyeyim, gitmeyeyim. Önce dislike sonra saldırı. Ulti. Onun ah, ah. Gaza git lan. Ulan sana tutayım ya. Ulti gördünüz bu arada. Uy, bi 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 bi. Ben bugüne arkadaşlar efsanevi açtım. O kayıt şeyleri nerede? Ha. Kayıtlarda mora geçeceğim. Bayağı bir açtım. O Scoot'la kaç şey gerekir? 40. Lan 40 lazım. Onun. Bu ne lan? Bugün sabah okula giderken tam fark etmedim, 50 tane şey gelmiş. Şu kayıt seviyelerinden bir tanesi efsaneviydi ama Frank'e yıldız gücü çıktı. O mega kutuyu açmadan bu arada hani ben videoda bir şey çıkmıyor dedim ya Saka'da. Saka kutusundan. Saka kutusunu açtım. 3 tane falan açtım. Ay 3 tane Saka kutusunu açtım. Yok lan 5. Aa bir tane daha manga Kenzi. Ama senin canın daha az maalesef. Bay bay. Crow. Crow'u severiz. Ama ben sevmem çok. Gel lan. Lan ultinin de dolmasına az var ya. Hadi arkadaşlık isteği. Lan kabul etsene, sana saldıracağım. Terbiyesiz. Ulan bak üstüne gelirim zaten, zehirim bir bok hasar vermiyor. 100 106, 614 can hasar veriyor. Bir de zehirle 153. Yani 700 falan veriyor işte, hesaplama yapamıyorum şimdi. Anam. Lan bir hasar ver. Şimdi saldıracağım. Sen buradan mı çıkacaksın? Yok, buradan çıkacaksın. Bak şimdi ben onu sıkıştıracağım. Ulan ama Crow'a taktım lan. Dislike atacağım. Dislike. Kozi. Gel lan, zıplasana üstüme götün yiyorsa.
Zıpla anam. Ya neden beni sıkıştırdınız ki? Aslında öleceğim. Kuşlar beni de alın. Lan. Anam. Lan öleceğim. Aa, takım olmuşlar. Değil mi? Kesin. Kesin. Bakın bana melodi çıktı. Bu. Ama yükseltmeyeceğim çünkü melodi bok gibi. Mega kutu içtik altın yolla. Leon Spike Pro sende çıkardık sor. Scout oynayacağım, en azından şey gelir. Neredesin lan? Patates Scout. Yok mu değildi lan bu. Buydu patates Scout. Bu neydi? Bu yapışkan Scout'tu. Evet, yapışkan not Scout. Hesabına güven. Supercell. Ulan iki maç daha kazanırsam S ile Scout'la ya Scout'ta başkasındayken böyle siyah atınca sinir oluyordum ya. Angelo is dead. Angelo. Scout'un bir tane ultisi var. 50 metre uzağa atıyor. Şimdi ben onun dibine girsem hasar veremez ki bana. Çünkü az hasar veriyor. Bak dibine gireyim. Bu kadar. Vuramıyor bile Angelo. A, B, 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 B. Anam. Ha, ha. Öldürdüm son anda. Oğlum bak Ali. Ali bak sana sesleniyorum. Ali bunu sana sesleniyorum Ali. Bu öldürse kaç puan veriyorsun? Yoruma yaz. Hayırdır lan? B'yi öldürsün kaç puan veriyorsun Ali? Bak sana sesleniyor. Ben az önce suyun üstüne mi çıktım? Keşke bütün oyun karakterlerde suyun üstünden atlama olsa. O Frank'imin ultisi varmış. Ama Frank dibime girerse daha çok hasar verir. Öyle bir şey var. Lan gelme. Ah, ah. Gelme. Gelme lan, öl lan. Aa, Chester. Ya herkes bana saldırıyor ya.
Onun <gasps> avradını. Efso geldi. Efso. Efso hadi karakter. Oh be kostüm. Ya. Oh. Ya kostüm geldi ya. Oh. Es nerede? Kalbim gitti lan. Ya bugün iki tane efsanevi açtım. İkisinden de bok çıktı ya. Sansına sokayım. Kesin 18.000 kupada da bir bok çıkmayacak. Nerede Asya? Es'i kaybettim. He? Ben bunu ne yapayım? Şey 50 yıl önceki sezondan kalma ya. Üf, maceracı esinize sokacağım da deneyeyim neyse. Of, Efso gelmişti ya. Şimdi efsanevi çıktı ya, kesin efsanevi çıktığı için Mega Kutu'dan bok çıkacak. Kesin Mega Kutu'dan 9 yazacak. Adamlara bir tane YouTuber'a, bir tane YouTuber var. Bir tane mega kutu çıkıyor. Açıyor. İki karakter iki kostüm çıkıyor. Bir Larry Lowry, bir saf gümüş şey, Colt şundan, bir de onun, bir de şey Ertuğrul Al dislike. Oğlum arkadaş olak lan, öleceğim. Arkadaş olalım. Es bok gibi ya. Bana neden karakter çıkmadı? Bari Star hediyesi açalım. Bok Ender. Mega kutunuza da sokacağım. Size Yakan Savaş. Hemen oynamam lazım. Nerede lan Yakan Savaş? Ben bunda Meysi olurum. Burada acayip iyi Meysi. Ya Efso'dan bok çıktı. Sansıma sokacağım. Size de sokacağım. Bunu hepsi ripi almış lan. Meysi hadi. Ulan sana at lan. Tuttum tuttum tuttum. Vurdum lan seni. Vurdum ben. Ama ben vurdum onu. Hı. Öldürdüm. Tam sakin beyler. Hı. Ne oldu?
Ya ben kesin sansızım ya. Anam. 6'ya 1 yeniliyoruz. Oğlum hayırdır lan? Uy. Ya sekmesene otizm. Atacağınız topa sokayım sizin ya. Ver lan onu bana. Onu bana ver. Ha, 8'e 3. Hayır, hayır, hayır. Vuramadı gerizekalı. Vurdu. Oynamayacağım lan ben bunu bir daha. Ya of. Hadi kapanışı Kenji ile yapayım. Mango Kenji. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Mega Kutu'dan ne çıktığını da söyleyeceğim size. Görüşürüz.